19 Eylül Stadyumundayız ve 19 Eylül Stadyumunda hummalı yoğun bir çalışma devam ediyor. Kameraman arkadaşım Yalçın da gösterdi. Şu anda 19 Eylül Stadyumunda zemin, yani çim serme işlemi tamamen bitti. %100 çimler serildi, görüyorsunuz. Çimler artık bu saatten sonra kaynaması beklenecek ve çimler yerdeki toprakla kaynayacak. Ardından hazır hale gelecek. Tabii süreç devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Şu anda çakıl zeminin üzerindeyiz, görüyorsunuz. Burası koşu pisti olacak. Kiremit tuğla yine tozdan olacak ve buranın da bu çakıldan sonra düzlenip üzerine toprak serilip daha sonra o koşu pisti dediğimiz kiremit toz serilecek ve hemen şu ipin arka tarafı ise Yalçın yine gösteriyor. Orası da halı saha olarak, yani suni çim olarak buralar serilecek. Buradan itibaren kulübelerin arkası yeşil çim olacak, halı olacak ve burası da hazır hale gelecek. Karşı tarafı hemen görüyorsunuz. Misafir takım tribünü orası da. Misafir takım tribünde de bu sezon değişik bir çalışma var. Özellikle biliyorsunuz misafir takım ve ev sahibi takım arasındaki seyirciler bayağı bir boşluk bırakılıyordu. Şimdi oralar kapatılıyor. Yani iki takımın taraftarları da birbirlerini görmeyecekler. O süreçler saçla belli bir bölüm kapatılıyor ve çok kısa bir boşluk olacak. Misafir takım tribününde de yoğun bir şekilde çalışma devam ediyor. Yalçın'dan ben yavaş yavaş dönmesini istiyorum. Kapalı tribünde de görüyorsunuz koltuklarda yenileme çalışmalar var. Sağ tarafta çalışmalar devam ediyor. Görüyorsunuz koltuklar, mor koltuklar oraya döşeniyor. Yani kırılan koltukların yerine yeni koltuklar takılıyor. Tabii ki bunların hepsi Orduspor'un Süper Lig'de yeni sezonda ilk maçı oynaması için stadyumdaki direklerin, aydınlatma direklerinde bir takım problemler vardı. Onlar da şu anda yetkililer geldiler. Kontrollerini yaptılar. Şu anda 4 tane direk de yanıyor. Onların da son çalışmaları yapıldı. 10 stadyumdaki direkler de hazır. Yani büyük bir uğraş, büyük bir yoğun bir çalışma var 19 Eylül Stadyumunda ve bunların hepsi Orduspor'un yeni sezona yetişebilmesi için uğraşılıyor. Ama büyük bir olasılıkla ki büyük bir ihtimalle bu da açıklandı. Orduspor kendi sahasında oynaması gerektiği ilk maçı, yani ligin ikinci haftasındaki Eskişehirspor maçını deplasmanda, yani deplasman derken Giresun'da oynayacak diye başkanımız geçtiğimiz günlerde açıklamasını yapmıştı. Belki ilk haftaya yetişmeyecek ama ondan sonraki aralarda Ordu 19 Eylül Stadyumu hem zeminiyle hem tribünüyle hem yenilenmiş pistleriyle harika güzel bir stadyum olacak. İnşallah yeni sezonda da bu güzel sahada Orduspor'umuz güzel işler yapacak diyoruz.